Arda ve Rüzgar ölmüştü ama gördüğünüz gibi şimdi geri gelmişler. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Anlatın bakalım çocuklar. Ya aslında biz ölmüştük ama sonra Yüce Onos'la konuşmaya gittik.
Yüce Onos da zamanı geriye aldı işte. Bu kadar basit, bizden korkmayın.
Evet sayın seyirciler, duyuyorsunuz değil mi? Arda ve Rüzgar Yüce Onos sayesinde geri gelmiş.
İşte haberlerde işin gerçeğini söyledi yani.
Tepegöz aşkım, çok korkmuştum ben de.
Meğerse onlar hayalet değilmiş. Ben de hayalet sanmıştım.
Evet baba, Arda ve Rüzgar geri döndü.
Çok güzel bir haber bu. Gidelim onlara sarılalım.
Yüce Onos şehirde garip şeylerin olabileceğini söyledi. Yani dikkatli olun. Arda ve Rüzgar gerçekten geri dönmüş. Ben onları hayalet sanmıştım ya. Çok garip. Neyse ya, hayalet falan değillermiş ya, içim rahatladı. Çıkayım artık şu gizli bölgeden. Oh be, artık çıkayım buradan. Haydi bakalım gidiyoruz. Silahımı da polis merkezinde unutmuştum zaten. Neyse, aç şu kapıyı, polis merkezine doğru gideyim. Hop! Koş çabuk, koş koş koş. Çocuklar geri döndünüz.
Yüce Onos mu yaptı bunu?
Evet babacım, korkmakta haklısınız. Ama Yüce Onos'un sihiriyle tekrar aranızdayız.
Ütopya'ya gittik ve Yüce Onos bize yardım etti. Selena da oradaydı.
Canlarım benim, sizi çok özledim.
Ben de. Siz yokken o kadar çok ağladım ki.
Üzülmeyin, artık buradayız.
Canım oğlum benim. Yüce Onos bizi geri getirdi ama bir şey söyledi bize. Ne söyledi? Eğer ki bu sihri yaparsam şehirde garip olaylar olacak dedi. Garip olaylar mı? Evet babacım. Bizi geri getirdi ama garip olaylar olabilir. Hazırlıklı olun. Olsun, siz geldiniz ya, gerisi önemli değil.